Bireysel emeklilik sigortalarını, tasarrufları Katılım e, Emeklilik Genel Müdürü Ayhan Sincek'le birlikte konuşacağız. Ayhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, aslında e, bireysel emeklilik sigortası, işte katılım emeklilik sigortası, yani faizsiz emeklilik, bütün bunları konuşacağız ama şimdi Türkiye'nin e, tasarrufunun biraz düşük olduğunu biliyoruz. İsterseniz bununla bir başlayalım. Neden bu bireysel emeklilik sigortaları Türkiye'ye gerekiyor? Onu sorarak başlayayım ben.
Evet, e, tasarruf eğilimi e, sizin de bahsettiğiniz gibi bir e, düşüş trendindeydi. Ancak e, işte bireysel emeklilik sistemiyle iki bin on üç yılında yapılan bir e, değişiklikle, e, çok radikal bir değişiklik yapıldı aslında. E, bireysel emekliliğe, tasarrufa teşvik modeli değiştirildi. iki bin on ikide kurulan ve iki bin on üçten beri devam eden e, sistem birden inanılmaz bir ivme kazandı. E, bu yeni e, teşvik modeli neydi? E, aslında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan on sekiz yaşını tamamlamış, çalışan çalışmayan ayrımına bakılmaksızın herkesin bireysel emeklilik sistemine girip bir hesap açtırdığında ödedikleri her katkı için yüzde yirmi beş e, gibi e, çok ciddi bir devlet katkısı geldi. Ve onunla birlikte işte bugünlerde artık altı milyon üç yüz bin katılımcıya ulaştı bireysel emeklilik sistemi. elli milyar T L'den fazla bir fon büyüklüğüne ulaştı ki bu Türkiye'nin e, tasarruf açığı açısından bakıldığında çok e, önemli rakamlar. E, bu düşüş trendi aslında iki bin on üçten sonra e, yukarıya doğru e, döndü diyebiliriz bireysel emeklilik sistemiyle. E, ama e, yeter mi yetmez. Aslında hükümet programında açıklanan e, iki bin on dokuz hedeflerinde yüzde on dokuzluk bir tasarruf açığına ulaşılmak isteniyor. Bu sebeple de e, bireysel emekliliğin yanına e, bu aslında tamamen üçüncü basamak dediğimiz bir emeklilik sistemi. Biliyorsunuz birinci basamak sosyal güvenlik, e, herkesin çalıştığı e, ve dahil olduğu sistem, çalışanların dahil olduğu.
Evet.
E, bireysel emeklilikte tamamen e, ihtiyari olarak, yani gönüllülük esasıyla girdiğiniz ve kendinizin ödediği ve kendi hesabınızda biriken paranın sizin emeklilik döneminize geldiğinde e, emeklilik gelirlerinizin e, işte daha iyi olması için, biraz daha arttırılması için katkıda bulunacak bir sistem. Ama e, bugünlerde artık e, sektör, e, hükümet e, otomatik katılımı konuşur hale geldik. Bu da ülkemizde henüz olmayan ikinci basamak Yarı gönüllü, zorunlu bir e, emeklilik tasarrufu e, gündemde. E, bununla birlikte aslında ne olacak? E, altı milyon üç yüz bin kişi dedik sisteme dahil ama sisteme dahil olmayan daha e, on iki on üç milyon kişi var. E, bu kişiler daha sistemden haberi bile yok.
Evet.
E, ya girdiler, erken çıktılar, e, kalmadılar. İşte bu girmeyen, tanışmayan kişilerin de sisteme kolay bir şekilde girebilecekleri ve yine e, mevcut dev, e, devlet katkısından, teşviğinden faydalanabilecekleri bir e, sistem üzerinde de çalışılıyor.
Evet.
Bununla birlikte de tasarrufların hızlıca e, iki bin on dokuzlarda yüzde on dokuz yirmilere geleceğini tahmin ediyoruz.
Evet, şu anda baktığımız zaman I M F'nin bir e, tahmini olmuştu bununla ilgili. iki bin on altıda yüzde on beş nokta dört e, olarak bekleniyor. iki bin on yedide yüzde on dört nokta dokuz ve siz dediniz ki hani hedefimiz iki bin on dokuzda Türkiye'nin tasarruf oranının yüzde on dokuza çıkarılması.
Evet.
Bu tabii çok önemli ve hani bu fon büyüklüğünün gittikçe artması tasarrufa da olumlu katkı sağlıyor ama e, iki bin on üçten sonra dediniz bir ivme kazandı. Orada devlet desteği mi, devlet katkısı mı rol oynadı?
Evet, biraz önce de bahsettim. Teşvik modeli değişti.
Evet.
Aslında bu sistemde hani e, işte hükümetler e, paketler açıkladığında hep ekonomiyi hızlandırmak, ivmelendirmek için bir sürü e, teşvikler açıklar. Ama aslında burada her vatandaşa bir e, çok ciddi bir teşvik var. E, asgari ücretin artışıyla birlikte yıllık yaklaşık on dokuz, e, on dokuz bin beş yüze yirmi bin T L gibi bir tasarruf yaptığında devlet direkt yüzde yirmi beş gibi, yani yıllık beş bin T L her e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının on sekiz yaşını tamamlamış kişiye teşvik vermekte.
Evet.
Eski sistemde e, tabii ki çalışıyor olmanız ve bordrolu olmanız gerekiyordu. E, teşvikten yararlanmak biraz daha meşakkatliydi. Nasıldı? İşte siz aylık ödediğiniz katkı payları ile ilgili alacağınız muhasebe e, e, ödendi bilgisini, belgesini her ay muhasebecisine vermek gerekiyordu.
Evet.
Bu tamamen otomatik bir sistem. İşte e, Emeklilik Gözetim Merkezi ile birlikte her ay e, mutabakatlar yapılıyor. Biliyorsunuz on dokuz tane şirket var halihazırda faaliyet gösteren. on dokuz şirketin yaptığı işte altı nokta üç milyon kişinin ödedikleri katkılar e, hesaplanıyor her ay. E, Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi ile e, mutabakatlar yapılıyor ve her ay sizin eğer iki yüz lira ödediğiniz elli T L devlet katkısı olarak Bir sonraki ay e, hesabınıza geliyor ve e, kendi e, işte internet şubenizden girdiğinizde bireysel emeklilik hesabınıza e, ne kadar e, paranız var, devlet katkısı ne kadar gibi her şeyi, fon dağılımınızı falan görmeniz mümkün.
Evet. Evet, şimdi bir de e, işin faizsiz ayağı var. Faizsiz bireysel emeklilik ve hani e, zaten e, Türkiye'de hani İstanbul'un mesela finans merkezi olmasından biz bahsediyoruz ve hani e, katılım bankacılığı olsun, e, bu anlamda hani faizsiz bankacılık olsun, bunların ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü şu anda hani Londra gibi mesela hani burada bu e, alanlarda büyük olduğunu biliyoruz ama Türkiye hala bu konuda geri kalmış durumda. Dolayısıyla hani bu biraz da onu açalım istiyorum ben. E, faizsiz bireysel emeklilik tam olarak ne anlama geliyor?
Evet, e, e, faizsiz bireysel emeklilik hayatımıza iki bin on yılında girdi. İşte sistem iki bin on iki yılında başladı.
Hı hı.
Yaklaşık yedi sekiz sene sonra yapılan mevzuat değişiklikleriyle faizsiz enstrümanlara dayalı fonların da kurulabilmesinin önü açıldı. Ve beş yılda orada da çok ciddi bir ivme yakalandı. E, mesela biz katılım emeklilik olarak sadece yüzde yüz faizsiz e, prensiplerde çalışan bir e, hayat ve emeklilik sigorta şirketiyiz. Bu alanda hali hazırda e, on dokuz şirketin e, dokuz tanesinde faizsiz fonlar mevcut raflarında.
Hı hı.
E, biz yedi fonla hizmet veriyoruz müşterilerimize ve bu yedi fonun tamamı da faizsiz prensiplerde katılım e, prensipleriyle oluşturulmuş ve yönetilen fonlar. E, bu sistem iki bin onda başladı faizsiz fonlarla birlikte ve şu anda beş yüz binden fazla katılımcı mevcut burada da. iki nokta yedi milyon T L gibi bir fon büyüklüğüne geldi.
Hı hı.
E, toplam fonlar içinde e, yüzde beşler gibi bir pay aldı ki e, burada da ciddi şekilde işte bizim aylık e, satışlarımız işte kurulduğumuzdan beri yüz elli binden fazla müşterimiz oldu. E, yine faizsiz e, dediğimiz katılım prensipleriyle çalışan sigortacılık tarafında da altmış binden fazla müşteriye ulaşabildik. E, dolayısıyla buradaki e, trend e, gayet olumlu gidiyor. Tabii buna ciddi bir destek var. E, işte İstanbul'un finans merkezi olması dediniz. Diğer taraftan e, yine e, yeni oluşturulan e, faizsiz finans e, kurulu ile birlikte ivmelendirilen hem sigortacılığı, bankacılığı ve diğer bütün e, paydaşları e, kucaklayacak bir e, yapı e, oluşturuldu. Orada çok ciddi çalışmalar devam etmekte. E, İstanbul'un e, finans merkezi olması konusunda aslında faizsiz prensipte, yani katılım bankacılığında, sigortacılığında çok ciddi bir e, rolü olabilir açıkçası.
Evet.
E, son yıllarda baktığımızdaki büyüme trendiyle de e, bunu yakalayabilir. E, bunun için e, tabii ki e, bütün paydaşların gayret göstermesi gerekiyor.
Evet, e, şimdi hani siz dediniz ki yüzde yüz e, faizsiz, yani faiz olmadan e, faaliyet gösteriyoruz dediniz. Orada da işte herhalde şey ortaya çıkıyor. Hani BES'le faizsiz BES'in arasındaki fark ortaya çıkıyor ama yine devlet katkısı aynı seviyede kalıyor değil mi?
Farklar ortaya çıkıyor, evet. Evet, e, şimdi faizsizliğin e, temeline baktığımızda B E S dediğinizde aslında B E S nedir? E, siz tasarruf yapıyorsunuz, aylık katkı payını ödüyorsunuz.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Bize gelen bu katkı paylarını e, oluşturduğumuz fonlardan size e, birer e, adet e, neyse fon tutarı kadar e, pay alıyorsunuz.
Evet.
Bu payların değerlendirilmesinden faizsiz dediğimizde bir defa e, faizsizliğin e, tanımına baktığımızda işte bu konuları denetleyen bir e, danışma kurulları mevcut. İşte aynı şekilde e, katılım bankalarında e, faizsiz e, sigortacılık yapan iki tane şirket var. Biziz ve e, bir kardeş şirketimiz daha var. E, bizim de bir danışma kurulumuz var. Burada yapacağımız bütün yatırımların e, İslami prensiplere, e, İslami finans prensiplerine uygunluğunu denetleyen bir e, danışma kurulundan bahsediyoruz.
Hı hı.
Burada konunun e, fıkıh tarafını, ekonomi tarafını bilen e, uzman hocalarımız var. Onlarla birlikte yapılan ve e, ne tür kıymetlere yatırım yapılabileceği e, belirleniyor ve ona yatırım yapılıyor. Devlet teşviği de e, devletinden gelen katkı payları iki türlü fonlara yatırım yapılabiliyor. Bir konvansiyonel dediğimiz sistem, bir de e, yeni faizsiz prensiplerle çalışan diğer devlet katkısına yatırılıyor. Bizde mesela bir tane devlet katkısı fonumuz var. O da yüzde yüz katılım prensipleriyle çalışan. Bizim müşterilerimiz devlet katkısını ödediğinde ve bir ay sonra gelen devlet katkısı otomatik olarak devlet katkısı fonunda değerlendiriliyor.
Evet.
E, Toplam yedi fonla hizmet veriyoruz. Bu aslında e, burada yedi fonla e, finansal piyasalardaki hemen hemen bütün e, enstrümanlara yatırım yapabiliyorsunuz. Altın fonumuzla işte altın e, yatırımı yapabilirsiniz. E, dövize eğer e, yatırım yapmak istiyorsanız dövize endeksli e, kira sertifikalarından oluşan e, bir fona yatırım yapabilirsiniz. E, yine borsada işlem gören ve özel bir Faizsiz fon, e, faizsiz şirketlerin katılım, e, esaslı şirketlerin oluşturduğu katılım endeksinden oluşan e, şirketlere yatırım yapma şansınız var. Esnek bir fon alıp burada karma yapabilirsiniz.
Evet.
Yine standart fonla e, hazinemizin ihraç ettiği sukuklar ve özel sektör tahvilleri ile e, yapılan sukuklarla oluşan karmaya yatırım yapma şansınız var.
Evet. Bir de şimdi otomatik katılım e, meselesi de çok önemli. Çünkü artık şirketlere zorunlu tutuluyor ve hani e, şirketlerin otomatik olarak başlatması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam bu anlamda da yeni e, çalışmalar yapıldı. Bunun katkısı nasıl olacak sektöre? Yani bu sizin bahsettiğiniz o işte iki bin on dokuzdaki hedefleri, tasarruf oranlarını ya da katılımcı sayısının artırılmasının yönünde çok büyük faydası var herhalde, değil mi?
Evet, sistem iki bin on ikide kuruldu demiştik. E, on iki, on üçüncü yılında e, altı milyondan fazla kişi katıldı. Ama gelişen e, ülkelere baktığımızda e, mesela İngiltere'de çok güzel bunun örneği var. Onlar da iki bin on ikide otomatik katılımı e, başlattılar.
Hı hı.
E, ve e, çok güzel e, geri dönüşler oldu. Bizde de e, işte on yedi on sekiz milyon çalışan nüfusu düşünürsek işte altı milyon kişi girmiş, bunların hepsi çalışan değil, ev hanımlarının da e, bizim sistemimizde dahil.
Evet.
İşte bu ataleti gidermek için işte tasarrufu hala e, birinci gündemlerine almamış geniş kitlelere yayılmak için ve bu tasarruf e, hedefine ulaşmak için e, yapılacak bir e, adım olacak, ciddi bir adım olacak. Yaklaşık altı aydan uzun süredir bunun çalışmaları devam ediyor. İşte taslaklar hazırlandı. Çok yakın zamanda bunun e, duyurulacağı, kanunlaşacağı ve işte ciddi bir hazırlık dönemi de gerektiriyor. Önümüzdeki yıllarda gündemimize gireceğini düşünüyoruz.
Evet, bir de e, konuşmamızın başında dediniz ki e, yani hala bunu duymamış kişiler var. Biraz önce de hani e, o sektörün üzerindeki e, ya da üzerinde demeyeyim de önündeki e, engeli kaldırmak için tabii tanıtım çok önemli.
Evet.
İnsanlar neden acaba yönelmek istemiyorlar? Yani hala bizi geride tutan şey ne acaba? Çünkü mesela benim var e, şirket üzerinden e, yapılmış daha önceden.
Evet.
Sonra işte benim e, paraya ihtiyacım oldu. Ben onu bozdurdum. Sonrasında şimdi başka bir yerden yeniden bir bireysel emeklilik için e, başka bir yerden ödüyorum. Ama şöyle bir hissiyat var. Hani eğer ihtiyacım olursa yeniden bozduracağım. Çünkü işte emeklilik yaşımı belki beklemeyeceğim. Yani insanlar belki de bir kumbara olarak mı görüyorlar bunu? Hani bilmiyorum, orada bir algıda mı bir sıkıntı var acaba? Hani emekliliği gerçekten bekleyecek olanlar ve devlet katkısını yüzde yüz alacak olan kişilerin sayısı daha az mı acaba?
Ee, şimdi şöyle, aslında genç yaşta girenler şanslı.
E, bu sistemden tam e, nimetlerinden <laughs> yararlanabilmek için açıkçası işte elli altı yaşına kadar beklemeniz gerekiyor.
Hı hı.
En az on yıl kalmanız gerekiyor ki devletin verdiği teşviği e, büyük bir bölümüne hak kazanın. E, genç yaşta girip e, işte belirli bir para biriktiğinde emeklilik fonlarında e, işte evlenecek olabilir, efendim ilk evini alacaktır, işte araba alacaktır gibi ihtiyaçlar için ilk e, akla gelen e, emeklilik fonları oluyor ve insanlar çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü çıkarken de çok ciddi aslında kesintiler yok.
Hı hı.
E, siz ana paranızı yüzde yüz alıyorsunuz. E, sadece teşvik tarafında devletin verdiği işte bazı şartlara bağlı olan yüzde yüzünü alabilmeniz, işte elli altı yaşınıza gelmeniz gibi.
Hı hı.
Çünkü bu e, sizin aslında bir kumbara hesabınız değil. Emekli olduğumuzda şunu biliyoruz. Bir emekli maaşımız olacak ama bu emekli maaşı yeterli olacak mı?
Evet.
Bundan e, işte annelerden, babalardan, dedelerden çok hikayeler çıkartılabilir. E, sadece emekli maaşıyla geçimini sürdürmek çok kolay değil. Yani mutlaka tasarruf yapmak gerekiyor.
Doğru.
İşte bireysel emeklilik sistemi aslında en iyi bireysel tasarruf aracı diyoruz biz. Çünkü siz sadece bankaya gidip bir katılım hesabı açtırdığınızda banka size buyurun yüzde yirmi beş devlet katkısı demiyor.
Evet.
Ama bizim sistemimizde işte direkt devlet katkısı geliyor. Bunun etkisi büyük. E tabii niye girip e, çıkıyorlar? Çıkışın kolay olması.
Hı hı.
E, çok şeffaf bir sistemden bahsediyoruz. İşte ana paranızı alabiliyorsunuz. Getirilerinizi e, bir stopaj kesintisi oluyor yüzde on beş gibi. Bunun sebebi de e, çünkü bireysel emeklilik sisteminde sadece devlet katkısı teşviği yok. Aynı zamanda yaptığınız bütün yatırımların getirilerinde de bir e, vergi ertelemesi var. Bu vergi e, işte katılım hesabı yaptığınızda yüzde on beş stopaj kesilir kaynağında ama mesela bizim fonlarda böyle bir e, şey söz konusu değil. Bu stopaj erteleniyor. Erken çıkarsanız, işte on yıldan önce çıkarsanız, elli altıdan önce çıkarsanız devletin bu almadığı vergiler çıkış anında kesiliyor.
Evet.
Ama sistem sonuna kadar gene beklerseniz gene e, bir e, kesinti söz konusu değil. Sadece getiriler üzerinden yüzde beşlik bir stopaj ödeyerekten e, emeklilik e, hakkı elde edebiliyorsunuz.
Evet.
İkinci bir emeklilik hakkı.
Bir de son olarak e, kıdem tazminatı fonları da çok önemli. Burada da hani önemli değişiklikler yapılıyor ve hani bu fonların da değerlendirilmesi için siz sanıyorum ki hani bireysel emeklilik konusunda çağrıda bulunuyorsunuz. Hani burada e, bireysel emeklilik sigortasında değerlendirilmesini savunuyorsunuz değil mi bu fonların?
Evet, biz sektör olarak e, açıkçası işte on dokuz şirket faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
E, on üçüncü yılında sistem E, altı milyondan fazla kişiye hizmet veriyor. İşte elli beş milyar T L'lere giden fon büyüklükleriyle ve fon karmasıyla, hem faizli hem faizsiz fon karmasıyla e, çok ciddi bir altyapımız mevcut. E, Burada bu çalışmaları yapıyor hükümet kanadı ve biliyoruz bayağı bir ilerledikleri, hatta bakanımızın ağzından çalışmaların tamamlandığını kendisi arz etti. Açıkçası bizim altyapımızın buna müsait olduğunu, işte şeffaf olması, denetlenebilir olması, birer hesaplar altında e, takip ediliyor olması, bu altyapının bizde mevcut olması ve fon e, konusunda çok ciddi bir e, tecrübemizin olması sebebiyle tabii ki e, emeklilik sektörü bu kıdem tazminatlarına eğer olacaksa ve böyle bir mekanizma düşünülüyorsa e, taliptir. Bu da ayrıca e, işte bu tasarruf hedeflerine, işte iki bin on dokuzda iki bin yirmi üç hedefleri var. Çok ciddi.
Hı hı.
iki bin yirmi üçte iki yüz elli milyar, dört yüz milyar T L fon büyüklüğüne ulaşması bekleniyor. Bunlar bunlar gerçekçi rakamlar.
Peki gerçekçi buluyor musunuz?
E, bu iki bin on üçten e, iki bin on altıya geldiğimizde işte üç milyondan birden altı milyona artış.
Evet.
Fon işte yirmilerden elli beş milyar T L'lere geldi. Bu Türkiye'nin büyümesiyle ve işte devam eden reform paketleriyle e, biz bunu gerçekçi buluyoruz.
Daha da tabii burada ivme kazanacak. Bu hani otomatik katılım olsun, hani farklı çalışmalar olsun.
Kesinlikle.
Bu anlamda biraz daha sektörün önünü açan gelişmeler olacak herhalde.
Kes, kes, kesinlikle. Çünkü e, tasarruf hepimizin e, ihtiyacı.
Evet.
E, hepimiz e, işte ileride annelerimizden, babalarımızdan, dedelerimizden gördüğümüzde e, daha iyi, daha rahat bir yaşam için bugünden tasarruf yapmamız gerekiyor.
Evet.
E, bunun da en iyi e, aracısı e, bireysel emeklilik diyebiliriz.
Evet, bu anlamda hani devletin de katkısı bu kadar büyükken aslında bu fırsatı kaçırmamamız gerekiyor.
Kes, kesinlikle. Kesinlikle yüzde yirmi beşlik bir teşvik e, almak e, hiç, hiç kolay değil.
Peki dünyanın diğer ülkelerine baktığımız zaman nasıl, yani bu kadar fazla devlet katkısı sağlayan başka ülkeler var mı?
Şimdi bu sistemlerin büyümesi, işte o fon büyüklüklerine ulaşılması yönünde bütün devletler hep teşvik vermiş. Ama bu teşvikler böyle ömür boyu süren teşvikler olmayacak.
Hı hı.
Ee, evet bizde de fon büyüklüğü iki yüz elli milyar, işte dört yüz milyarlara geldiğinde e, ne yapacak? E, tasarruf tarafındaki o açığın azalması, işte cari açık problemlerinin giderilmesiyle tabii ki devlet teşviği azalıyor.
Evet.
E, ama Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği yüzde yirmi beşlik bir teşvikin örneği yok şu anda.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldığınız için Katılım Emeklilik Genel Müdürü Sayın Ayhan Sincek, çok teşekkürler.
Memnun oldum. Sağ olun.
Böylelikle para politiği noktalıyoruz bugünlük. Yarın on birde yeniden karşınızda olmak dileğiyle güzel bir gün geçirin. Şimdilik hoşça kalın.